Zaten gideceksin.
Aynen öyle.
Hala evet şef diyor amına. Hadi neyse. Kaç tanesini ilk buluşmada yersin? Dünyanın en sağlam testi kardeşim.
Bu ne lan?
Ne bileyim amına koyayım, ben de bilmiyorum. İlk buluşmada bunlardan kaç tanesi için sıkıntı olmaz yerim ben dersin.
Hangisi?
Bir kere ben cevapların hepsini söyleyeyim. Hepsini yerim. Diyeyim bak şimdi bakayım ne çıkacak.
Yemem.
Salata yer misin ilk buluşmada? Siksen yemem.
Siksen yemem.
Aa, burana marul yapışır, burana peynir tutunur falan.
O yönden değil, yemem yani.
Bir de yemezsin abi, salata ne?
Ben normalde yemeğin yanında da pek söyle, aslında sağlıklı bir şey. Keşke yesem, öyle bir alışkanlığım olsa. Ama gerçi son zamanlarda maydanoz falan, ki maydanoz boruya gidiyor, iyi oluyor. <laughs>
Hiç de sevmem ya. <laughs> Hiç de sevmem. Herkes değil mi?
Yemem ama.
Demet demet şey yiyecekler böyle maydanoz yiyor herifler. <laughs>
Limonu sıkacaksın böyle aslı. Üf.
Evet çok sağlıklı orada. Maydanoz yiyin abi, ben sevmesem de.
Ben yemem ama.
Ben de yemem diyorum. Salata tercih ettiğim bir şey değil. %74 kişi yerim demiş. 17 bin oy almış.
Oha.
Bunlar şeyler.
Kızlar yapmış bunu.
İlk buluşmaya gittin. Ben salata alayım. Ya koy dür dürümü ya amına koyayım diyeceksin ya.
Hı. <laughs>
Biraz rahat olun. Spagetti yemem. Bak bunu şeyden yemem. Harbiden yaptın yemesi zor bilmem ne.
Bu zor abi yemesi. Yemem.
O, bu stres bak. Bunu yemem.
Spagetti değil de normal makarna, tavuk, böyle mantar soslu kremalı falan o olabilir de bunu yemem abi.
O olur. Ya bu çünkü böyle o özgürce böyle ağzının içine giderken de sağa sola salça malça bir sos mos fırlatır bu.
Bu arada acıktık ama.
Acıktım ha.
Vallahi acıktım ben. Neyse yemem.
Bir yemek patlatırız dur.
Bunu biraz daha böyle canımız çeksin. İzleyelim bakalım.
Tamam %50 oldu. Bu demek ki toplumun genel olarak yarı yarıya verdiği şeymiş. Antrikot.
Anasını sikerim.
<laughs>
Yok böyle bir şey. <laughs>
Oğlum dananın anasına niye söyledin şimdi şeyini? <laughs> Şimdi chatten hemen cevaplar gelecek.
Açılmıyor amına koyayım görünce.
Nasıl yiyelim abi? Et olmuş 100 lira falan diyor böyle.
Yok mu şöyle bir dana sırtından lokum? Öf. Tereyağında.
Yerim abi. Hiç affetmem. Ya yemem diyen neyine yemiyorsun? Ye işte. Bunu böyle...
Bazısı şey vejetaryen diyor.
Ne? Tamam. Antrikotu yedik. Tavuk kanat.
Abi bir şey, bir oraya gelsene görsele.
Ha.
Bak orada bildiğin şu çam ağacı gibi bir şey. Ne olduğunu da bilmiyorum amına koyayım.
Kekik lan o.
Kekiğin bunu bildiğin ama o kekiğin herhalde bu yaş hali yenmiyor direkt.
Kekik mi? Taze kekik. Onu böyle şeyinden tutuyorsun diye böyle üstüne döküyorsun. Taze kekik olduğunu düşünüyorum. Chat söyler. Kekik diyor herkes.
Bak hayır, bir keresinde aynı böyle geldi çam ağacına benziyor ama.
Çam ağacı. Sen onu mu yedin direkt?
Onu bir yedim ben. Ananı avradını
<laughs> Ne yenmez lan o. <laughs> Ya bu üstündekine bayılıyorum aşkım ya. <laughs>
Çok acı lan o.
Kürdan gibi dişiyle temizlik yapıyor anasını satayım orada. Tamam yerim dedik. Tavuk kanat. Bak ilk bir kere konuya odaklanalım. İlk buluşma. 18 yaşında yaptığın ilk buluşmayla 30 yaşında yaptığın ilk buluşma farklı kardeşim.
Bunu yemem ya. Evet.
Tamam mı? İlkinde tecrübesizsin.
Hamburger yersin o 20 yaşında.
Ya onu da geçtim. İşte düşünürsün aman ağzım şey olur mu, aman böyle diye ısırırken çirkin olur muyum bile düşünürsün. Ona göre kibar olursun böyle hani en rahat yiyebileceğin şeyi seçersin.
Bu arada yemek yerken senin psikolojini çözüyor insanlar, biliyor musun?
Ben şu yaşımda siklemem.
Nasıl yediğinle ilgili.
Nasıl ya?
Sorunun var mı? Problemin var mı? Mesela ben çok sorunluyum o konuda. Direkt bir bu işten anlayan psikologlar diyeyim. Senin yemek yiyişinden problemini çözüyor adam. Nasıl hızlı mı yiyorsun? Böyle löpür löpür mü yiyorsun? Düzgün mü yiyorsun?
Ya normalde ilişkide amına koyayım 1,5 dakikada bitireceğin hamburgeri orada yarım saatte yiyorsun o kasıntılıktan zaten.
O senin bu zamana kadar yaşadığım, çalıştığım iş yerlerinde hep şu vardı. Hep acele bir iş yaptım, tamam mı? Yetiştirmem gereken işler oldu hayatımda. O yüzden yemek benim için karın doyurmak haline geldi. Hep böyle yemeğimi yerken bizim molamız falan yoktu. Uzun bir sene, 10 sene falan öyle çalıştım ben. Hemen yemeği yiyip işime dönmem gerekiyor ve yetiştirmem gerekiyor. Oradan bende bir alışkanlık kaldı. Çok hızlı yemek yiyorum abi. Ve bunu aşamıyorum. Keşke çok sağlıklı yavaş yemek. Horr diye ben bitiriyorum yani.
Ben de çok hızlı yerim ama konu çok sağlıksız.
Çok sağlıklı. Ama bunu yemem ama.
Kanat ben de kolay kolay ama şunu önceden de yayında anlatmıştım.
Bıktım ya ben tavuktan.
6 yıl süren bir ilişkim vardı, son ilişkimin. Onun ilk buluşmasında ben lahmacun söyledik. Yani ne yiyelim falan bilmem ne. Baktım böyle ya ulan dedim bir ay sonra yanında osuracağım dedim ya Allah Allah diye böyle.
<laughs>
Dakika bir lahmacunu bir söyledim. Karşımdaki de rahatladı. Soğanlı muanlı lahmacun dürdük yedik abi mis gibi.
Abi bir şey söyleyeyim sana. Bunu Nezahat lafını sokup duruyor bana.
Ve bir ayda kıracağımızı direkt kırdık. Kim?
Biz Nezahat'le Bağcılar Evlendirme Dairesi'nde evlendik.
Ha.
Sana anlattım ben bu mevzuyu. Biz Nezahat'le ilk tanıştık. Telefonla konuşuyoruz. İstanbul'a bir kere geldi gitti. Bir kere gördüm onu. Bir gün gene telefonla aradım. Dedim ki bak dedim Nezahat, biz dedim evleneceğiz. Ayağını denk al. Bütün hayatını bana göre şekillendir. Ben seni alacağım dedim. Tamam mı?
<laughs> Alfa'ya bak be.
Ondan sonra kapattım telefonu. Gene İstanbul'a bu yarışmaya katılmıştı. 25 bin lira para kazandı o. Bir bilgi yarışması vardı.
O diyor.
Tabii çok Nezahat'in genel kültürü inanılmaz abi. Çıldırırsın. Neyse girdi orada. Yarışma esnasında da bizim de stüdyoya yakın da evimiz. Bende kalıyordu işte o süreçte.
Ben ondan gizli bir şekilde gittim evlendirme dairesine. Kimliğini aldım şeyden. Başvurumu yaptım. Annemi aradım. Dedim ben bak annemi aradım dedim ben evleniyorum haberin olsun.
Sen bayağı kaçırmışsın oğlum kadını.
Dedim nikaha basıyorum. Onun annesini babasını aradım. Böyle kaçırma var mı? Ben dedim kızınızla evleniyorum bilginiz olsun. Uyandırdım kalk dedim giyin. Ne oluyor falan filan kalk dedim gidiyoruz. Gittik belediyeye abi bastım nikahı orada ona. Böyle kız böyle mal gibi kalıyor. <laughs> Ne yaptığının farkında değil tamam mı? <laughs> 3 ay sonra bak he. Orada bastım nikah evlendik. Ondan sonra da arkadaşlar falan vardı. O kafamı sikeyim. O dönem çok da param yok. Ve bunu da söylüyorum yani. Ben asla şunu yapmadım. Benim arkadaşlarım vardı. Araba kiralayıp karıya kıza şey diyordu işte bak benim araba öyle.
Ya anı yapan hırdolar var.
Ben hepsi her zaman şunu söylüyorum. Benim şu anda param yok ama bir gün olacak diyordum yani. Bunu söylüyordum da yani ekstradan. Ve para da benim için önemli değil. Senin için önemliyse işimiz olmaz diyordum. Nezahat hiç önemsemiyordu zaten o da benim kafada yani. Varsa harcıyoruz biz yani. Öyleyiz. Gittik menemenciye amına koyayım <laughs> Bağcılar'da. <laughs> Keşke öyle yapmasaydım. Vallahi durumum olsaydı aşkım harbiden en kral yere götürürdüm yani.
Aga be. Ya o, ama bak işte öyle düşünme. O belki ondan mutlu oldu, anladın mı? Onu sevdi belki.
Ama bana lafını sokuyor hala. Ulan beni menemenciye götürdün falan.
Ya sokmasın işte abi, güzel olan o ya. Menemenciye gidip yemek yemek en kral hareket abi. Yani kalkıp da bu...
Bence güzeldi de bu arada.
Bence de bak ne güzel hani oğlum. Ben mesela bunu daha orijinal buluyorum.
Anladın?
Yani kalkıp da işte şampanyayı açtım.
Değil mi?
Ondan sonra çok güzel bir restorana gitmiştik falan.
Çok klişe işte bu.
Bana çok klişe geliyor abi. Gittik orada ayaküstü simit ayran yedik dedim mi ben böyle şey oluyorum yani.
Mutlu oluyorum.
Ha işte diyorum ya budur abi diyorum. Sikim lüks yeri lüks yaşantıyı. Yerim ama <laughs> yemem diyorum.
<laughs> Oğlum açız hepsini yeriz.
Açız oğlum.
Ben yemem yani.
Ben de yemem bu arada.
Tavuktan sıkıldım ben yani.
Tavuk yenmez abi. Uf, kuru fasulye de o arabada bırakana kadar ne tutarsın amına koyayım içinde var ya.
Oğlum bu ne? Biraz pastırmalı olacak bir de bu. Ananı avradını.
Bir de bu ilk buluşma stresi hep anlatırız ya bok muhabbetlerinde, o şişer şişer buralı memelerin büyür anasını. <laughs> Arabadan inip kapıyı kapattığından bap diye vurup böyle dünya varmış diye huzur bulursun ya, aşkım eve gittim mi dersin o rahatlıkla.
<laughs>
Ben ilk buluşmada kuru fasulye yemem mesela, aramam yani. Sen?
Ben gittiğim yerde şefin tavsiyesiyse falan yerim. Başka türlü yemem.
<laughs> Şefin tavsiyesi. Ben yemem dedim. Aa, o en sevdiğim brokoli. Normal zamanda evde de yemem ya. Çok diyet miyet spor yaptığım zamanlar yiyorum zorunluluktan. Yer misin?
Abi bunu ben artık şöyle çözdüm. Nezahat bağımlısı brokolinin, tamam mı?
Harbi mi lan? Ama çok sağlıklı bu da.
Çok sağlıklı besleniyor kendisi. Bir de abi Karadenizliler böyle ot yemeyi seviyorlar yani.
Yemek kültürümüz çok ayrı. Biz çok çok sıkıntı yaşıyoruz bununla ilgili nezarette. Çok daha farklı damak tatlar.
Onu öyle bir an uykusundan uykusundan alıp evlenmeden önce düşünecektik kardeşim.
<laughs> Olacak mı?
<laughs> Sonra o kadar işten bir anı anlatıyorum, sonra diyormuş ki işte o günden beri pişmanım falan diye. Şaka yaptım Nezo. Şş, yanlış anlama.
Yemek olsun derdimiz. Dert değil.
Ya bunlar güzel şeyler abi.
Çözüyoruz onu.
Zıt olmak iyidir.
Ben bunu güzelce diliyorum. Tereyağında bir kızartıyorum acı.
Üf, üstüne de limon mu sıkıyorsun?
Üstüne böyle yumurta kırıyorum.
Oo öyle olur.
Biraz da güzelce pişiriyorum. Yumurtayı hafif de yanlardan yakıyorum böyle. Çok hafif.
Evet şef. <laughs> Bu arada ya biz geçen Cooking Simulator oynadık.
Şef ne amına koyayım? Ha, güzel.
Ben millete böyle işte hani şey yani bakın arkadaşlar yemek şöyle yapılır falan. Chat'te de MasterChef'in mimi döndü. Bir şey diyorum, evet şef. Tamam şef.
<laughs>
Şimdi onu yapıyorlar bak, yes şef. <laughs> Evet şef.
Ha.
<laughs> Sen şimdi yemek anlattın ya, şef oldun. Şu an şefsin sen.
Boss şefe mi dönüştü yani?
Yok lan o boss öyle bilmiyorum. Ne dönüşte dönüşsün. Ben yemem diyorum brokoli. İlk buluşmada evde yapmadığın zaman yemezsin.
Yemem yemem. Ne alaka?
İstakoz.
%50 bile geçir.
Buna koyayım maaşı bırakırsın lan buna.
Ben hiç yemedim biliyor musun abi?
Ben de yemedim lan.
Ki balık.
Yani ya bir kez falan yemişimdir.
Ya bir de bu bana yani çok zor geliyor. Ben böyle zor yenen şeyleri sevmiyorum abi.
Bunun şu bacak içleri çok güzel.
Onu içini böyle laps diye gömmüyorsun değil mi?
Ha, o böyle çıkıyor böyle diye yiyeceksin.
İçini açıyor. Ama yemesi zor. Yemem ben bunu.
Ben de yemem ya. Ben merhaba ben ıstakoz alayım falan. Ne sikeyim. Üf. Sosisli bak. Bu da az önceki anlattığımız menemen konseptinde. Gider yani. Ikea'ya gittim mesela, aşağıda ayakta sosisli ye. Ama arayacağım bir şey değil.
Ya benim sosis anlayışım son yıllarda çok değişti.
Bu büfe kafası.
Sosis bu değil abi. Böyle gerçekten et evlerine gidip sosis getiriyor adamlar. Harbi böyle harbi sosis getiriyor.
Harbi sosis böyle.
Benim diyen sucuktan güzel abi. Bir gün Eskişehir'e geldiğinde gidelim.
Evet, güzel sosis başkadır.
Öyle bir o dediğim sosis ulan bir de çok hoşuma gidiyor diye gittim 1 kilo aldım götürdüm eve. Bir ton da para. Yapayım dedim amına koyayım. Ev var ya bok gibi koktu. Her yere sindi.
Niye?
Beceremedik işte abi. Onu gideceksin yerinde yiyeceksin yani.
Olabilir.
Onun özel tavası falan var böyle tabii.
Ben sosisi şey seviyorum öyle, dışı sert olacak, biraz yanacak, içi yumuşak kalacak. <laughs> Öyle çok seviyorum kardeşim.
Oğlum biz çok acıkmışız ben sana.
Bayılıyorum, ben çok acıktım. <laughs> Yerim.
Yeriz.
Gülmeyin lan yapacaklar. Hamburger. Bak hamburger de yemesi zor bir şeydir.
Evet.
Yani bunun da yöntemi şu. Böyle ezeceksin onu, <laughs> tamam mı? Pide kıvamına getireceksin, öyle yiyeceksin aga. Yoksa...
Peki var mı burada çok iyi hamburgerci?
Abi güzel hamburgerciler var. Söyleyeyim mi sana bir güzel bir hamburger?
Sen ne yiyeceksin?
Abi benim diyet zaten dün bozuldu. Bugün de bozulsun amına koyayım. Ne olacak? Yarın devam ederim.
Ama söz ver bana. Ben gidince devam edeceksin.
Sözden valla delikanlı gibi.
Diyetine devam et ya.
Delikanlı gibi.
<laughs> Yok mok değil lan. Dün ben bir şey... Oğlum ben çok yedim lan. Ben sabah farkında değilim. İki ekmek falan yemişimdir ha.
Orada değil mi?
Evet.
Gittiğimizde.
Fark etmedin mi? Adama bire bana sepet getirdi amına koyayım.
O yediğimiz şey neydi amına koyayım ya?
Ya arkadaşlar sabah Afyon bir yere gittik. Kahvaltıcı. Çok güzel mekan. Güzel. Canınız çekmesin anlatacağımız şey. Peynir tabağı geldi, tamam mı? Ortaya da böyle çemen rengi böyle sıkıştırılmış çiğ köfte gibi bir şey yani böyle.
Turuncu bir şey var. Kare var. Dikdörtgen böyle. <laughs> Aynen.
Garip bir şey. Ulan herkes etrafından tüketiyor. O ortada kaldı. Hani ezme gibi bir görüntüsü var ama böyle sık bir şey, böyle tuğla gibi yani. Dedim ulan her şeyi yedim, bundan neyim yani. Hatta çatalı batırdım, ağzıma bir attım.
<laughs>
Allah affetsin, gıdadır, yemektir, günah ama. Yani ezme değil oğlum, öyle ezme mezme. Dur şimdi anlatıyorum işte. Benim şakaklarım yanmaya başladı. Bütün o önceden yediğim bal kaymağım bile tadımadı gitti. Hani dedim ki Allah kahretsin dedim ya. Yani aç olan adam yemez. Sonra dedim ki benim bunu Burak'a ve Burçay'a yedirmem lazım. Ama suratımda bir bok yemiş <laughs> böyle bir ekşiliği olduğu için. Dedim ki oğlum şundan bir tane yiyin dedim ya. Bu nedir dedim amına koyayım. Böyle güzel bir şey olamaz. Zıkkım mıdır ne? Zıkkım ne lan? Burak gaza geldi böyle bir attı. <laughs> Burak'ın beyni yandı. Burçay'a zorladık. Sonra sorduk adama ne bu dedik. Ne peyniri dedi lan.
Hayır, ben orada yaptığı role play'i unutamam.
<laughs>
Yedi. Tamam mı? Böyle ağzına aldı. Ben orada yakaladım bunun bir iki mimiğinden. Bok gibi bir şey, tövbe estağfurullah, tamam mı? Bu ama şey yapıyor pislik. Hocam bunu yemelisiniz diyor, tamam mı? O kadar güzel anlatıyor ki.
Ben o acıyı <laughs> o acıyı yaşadıysam bunlar da yaşayacak aga.
O kadar güzel anlatıyor ki bize. Sanki yediği çok güzel bir şey. Ben dedim yemem arkadaş. Bunu ben size harbiden öyle takıntılarım var. Benim bir arkadaşım vardı. Adı B ile başlayan şeyleri yiyemiyordu. Barbunya, bezelye. Öyle bir saçmalığı vardı.
<laughs>
Ben de böyle turuncu böyle kalıp gibi şeyleri, çiğ köfteyi falan da çok sevmem ben o tarzda.
Çiğ köfte de yenir be.
İyisi yenir de her tepsi yenmiyor yani biliyorsun.
Aa harbiden zıkkım mı lan bunun adı?
Yok peynir peynir.
Zehir zıkkım.
Peynir de oğlum bizim yediğimiz.
Oğlum zehir zıkkımdı işte amına koyayım. Zıkkım peynir yazsam bunun peynirleşmiş hali falan mı var?
Abi çiğ köfteye benzeyen çok kötü bir köy peyniri böyle.
Hayır bir de işin komik tarafına geliyorum. Lan ne oluyor amına koyayım ya? Adamı çağırdım garsonu, dedim ki abi dedim bu ne? Dedi ki bir şey peyniri dedi. Dedim bunu seven var mı dedim. <laughs> Adam ne yaptı? Şöyle bir 3 saniye düşündü.
Ağzını buruşturdu.
Böyle ağzını buruşturdu. Yok dedi. Ulan dedim niye satıyorsunuz amına? Niye tabağın ortasına zehir bomba gibi koydunuz onu amına koyayım? Manyak mısınız siz? Rezillikti ya.
<laughs> Adam çok komikti oğlum orada.
Sonra gitti bir de diğer garsonlara anlattı. Onlar da gülüyor orada. Çünkü suratların şekli değişiyor.
Bir de biz uykunun sonu hali. Orada bizi iyi kovmadılar ha.
Ne güldük ya. Sabahın 8'inde götümüzden ter aktı gülerken.
Çok güldük ama.
Ya acı, aşırı acı. İçinde karabiber yoğun. Çemen tadı geliyor. Çok kötü bir şeydi ya. Ne olduğunu bilmiyorum işte. Ya onu seven adamın ağız tadını sikeyim affedersin yani. Mümkün değil. Çökelek mökelek bir sürü bir şey yazıyorlar. Bir şey peyniri yazan da var, anlamadım.
Burak geliyor herhalde.
Burak mı geliyor? Ha gelsin.
Hep istediğiniz limon tayfa yayını yap.
Evet limon tayfa. <laughs> Burada 3 bilgisayara dağılıp Sea of Thieves'e başlayalım mı? Arkadaşlar hamburger yer misin ilk buluşmada? Yenir bu arada ya.
Yerim ya.
Yenir ya.
Yerim.
Yenir yenir. Kokoreç yenir.
Yerim her türlü yerim.
Her türlü yerim.
Yok ederim.
Hatta bu güzeldir böyle. Kızla gitmişsindir.
Çok.
Güzel böyle belki de bir salaş bir yerde birer tane duble bir şey içmişsindir. Ya da işte bir bira içmişsindir. Hadi acıktık deyince gidersin.
Ulan şuna güzelce baharatı ekeceksin şimdi. Kekik, nane, ananı sikeyim. Alıp böyle komple ısıracaksın şunu.
Öf. Yerim. Of çok severim.
Ya ben midyeyi çok seviyorum. Bir kere zehirlendim ama. Ondan beri ön yargım var.
Ön yargım mı var?
Ama yerim ya severim.
Ben de öyle bir kez, ben mesela sushi hiç sevmem. Annemler bir gün sushi almışlar eve. Migros'ta falan böyle hazırları satılıyor ya. Ki kimse bizde sushici falan değildir yani. Almışlar bir yere gittiler. Kayağa mı gittiler bir şeye gitmişlerdi. Oğlum bir gün eve bir geldim 2 gün sonra. Nasıl açım? Ölüyorum ama. Açtım baktım sushi var. Böyle pirinçleri falan da gördüm ya, dedim pilav gibi yerim ben bunu amına koyayım.
<laughs>
Bir attım, iki attım, üç attım. 5 dakika sonra bir kusmaya başladım.
Oy işte çok kötü bir şey.
Bir zehirlendim. Çiğ balık bir de bozulmuş amına koyayım yani ölüm.
En kötüsü.
Abi ben nasıl kusuyorum? Ölü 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 ölü. Sonra bir baktım tarihine geçmiş. Ama midye dolma kralını yerim yani. 50 tane 100 tane hiç affetmem. %49 yerim ha. İşkembe. Kız da içiyorsa yerim.
Ben içmiyorsa da yiyorum abi. Paça. Of.
Aşkım seni çok seviyorum.
Böyle sarımsak suyunu atıyor.
<laughs> Bayılır lan olmaz.
Sirke amına koyayım. Limonu da sıkacaksın buna.
İçmem diyorlar ya.
İşkembe suyuna damar. Ana hiç yedin mi?
Damar mı?
O taneleri böyle yumruk gibi oluyor amına koyayım.
Böyle damarlı.
Vallahi var ya bir güzel oluyor.
Afiyet olsun Burçay'ım.
Yerim yani.
Ben de yerim ya. Bak %16 yemem, %84 yemem demiş.
Ya bir ön yargı var da ne bileyim.
Diyorum bak.
Beslenme bir garip dünyada ya.
Kardeşim bir kere bir kızla randevudaydınız, randevu yapıyorsanız lan, birlikte bir şey yiyorsanız, eğer böyle sarımsak, soğan, cart çurtlu şeyler yiyorsanız karşı tarafın da aynısını yemesi gerekiyor. Yemezse o hani bir gırtlama gelir ya insana.
<laughs>
<laughs> Ortamın amına koyar o. Sakın bak yanınızdaki yememişse onun bütün aromasını genzine çeker.
Oy.
Ama sen de, o da yemişse hiçbir şey olmaz.
O harbi de pis kokuyor.
<laughs>
<laughs> Osuruktan beter o yaptığım var ya.
Hani rahat diye geğirsen koymaz da bu yaptığın.
Fıs osuruk gibi işte.
Hani sen sanıyorsun ya kibarlık yapayım onu kapatayım izole edeyim diye Kaşarı yok abi. Götünden solur onu bak söylüyorum. Yerim dedim. Adana kebap ya yenir ne yapacağım?
Yani.
Kebapçıya gitmişsindir Adana kebap yersin. Lahmacunun dibine vururum. Buradan söylüyorum çocukluğumun lahmacuncusu. Ethem Efendi Caddesi'nin yanında Ömer Paşa'da Murat Kebap vardır. Eğer Caddebostan taraflarına giderseniz sağda Murat Kebap'ı gördüğünüz zaman deyin ki Tuğkan usulü lahmacun. Hafif böyle hamur. Çıtır değil. Ben çok severim.
Allah Allah.
Evet çıtır lahmacun sevmem. Hafif hamur olacak böyle. Biraz ararım derim ki abi çiğ bırak biraz. Hamuru böyle dibine kadar pişirme.
O ama bir yaştan sonra çok rahatsız eder o dedi.
Yok 7 tane yiyorum. 8 tane bu kadar.
Hala.
Of. Buramda kalıyor. Ama nasıl seviyorum. O 7 tane 8 tane yiyorum. Hani bir gram da rahatsızlık duymuyorum.
İlginç.
Çok güzeldir onun. Yerim. Yedim de zaten. Ya hiç aradığım bir şey değil.
Yemem abi. Yemem abi. Benim damak tadım değil ya.
Kendim benim de değil ama şöyle bir formül. Kaliforniya bilmem ne mi diyorlar onu bilmiyorum. Ben sushi yapabiliyorum. Seviyorum da yapmasını. İçine salatalık, mayonez. Bak şu şey neydi? Yengeç ve karides hazır satılıyor. Böyle kırmızı kırmızı tane tane. Chatten bilen olur. O çok güzel. O böyle peynir gibi yiyebildiğim bir şey zaten.
Ben hepsini denemedim. Ben şu siyah sarmalı olan var ya bak pilav var içinde.
Dur bakayım. Surimi. Surimi. Yaşa. Surimi'dir o. Marketlerde satılır. Bunun makinesini alıyorsun. Bir tek dışındaki bunun şeyini sevmiyorum ben. Yosununu. Zaten yosun olayı bunun ama sevmiyorum.
Yosun mu?
Tabii bunun dışına bak, şu dışını şu var ya şu yosun.
Harbi mi diyorsun?
Tabii bu yosun yaprağı böyle sarma yaprağı gibi.
Bak o gösterdiğin siyah var ya.
Evet.
Ondan mesela yedim ben ama değil benim damak tadım değil ya.
O böyle ağzına deniz tadı, okyanus tadı bırakır. Ama şu hadi bunu şeye bandırmış. Yumurtasına balığın, havyara bandırmış.
Havyar o.
Bunun olayı şey. Zil çaldı bu arada dur.
Nasıl zil çaldı lan?
Zil çaldı ya.
Burak mı ya?